Selamlar kankiler. Epeydir ders çalışmıyoruz. Sıralamamız gerilemiş. Hadi o zaman ders çalışalım. Bugün birlikte bir fen yapalım abi. Oksijen. Diğer gazlar azot. Evet, bulut var. Yağmur oluşuyor. O zaman bulut oluşur. Sıcaktır. Yağış görülmez. Yağış görülür. Yüksek basınç, alçak basınç, bulut oluşmaz, soğuktur. Soğuktur. Hadi bakalım. Ulan çok korktum ya. Yüksek basınç alanında hava akımı merkezden çevreye doğru olur. Doğru. Alçak basınç alanında hava akımı çevreden merkeze. Doğru. Alçak basınç alanında hava tanecikleri arasındaki mesafe azdır. Ha. Doğru. Ay yanlışmış ya. Alçak basınç alanında hava tanecikleri arasında fazla. O zaman bu da yanlış olacak. Tamam, bir tane puan kaybımız var. Problem yok. Devam. Yüksek basınç alanında yükseltici, hayır alçaltıcı. Alçak basınç alanında gözlemlenir. Rüzgar hava taneciklerinin sık olduğu bölgeden hava taneciklerinin seyrek olduğu bölgeye doğru hareket eder. Dikey yönlü hava hareketleri hayır. Yatay yönlü olacak. Oğlum nazar değmesin ya. Evet, buna göre ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Öyle bir şey de demiyor da ben uyduruyorum işte böyle okurken. A şehrinin yüksek basınç alanı, B şehrinin ise alçak basınç alanı olduğu biliniyormuş. B alçak, burada yağmur yağacak o zaman. Bu doğru. Hayır. Ya ne yaptım ben ya? Ulan bir tane soruda her şey karıştı ya. Hiçbir şey anlamadım ya. Ne olurmuş? B şehrinin sıcaklığı daha yüksek. Tamam, alçak basınç var çünkü burada. Ne varmış? A şehrinde hava molekülleri daha yavaş hareket eder. Yüksek basınçta hava molekülleri daha yavaşmış. Tamam. A şehrinde hava merkezden çevreye doğru. B şehrinde hava merkezden çevreden merkeze. Ya bunu unuttum ya. Az önce gördük halbuki. Evet. Korkuyorum abi ya. Harbiden korkuyorum ya. Rüzgarın oluşumunu ve hareket yönünü gözlemlemek için hazırlanan deney düzeneğinde buna göre strafor köpük tanelerinin şekil 1'de görülen tarafa yığılması için hangileri yapılmalıdır? Bu ne abi ya? Vallahi tamamen bir şeyle karşı karşıyayız. Arkadaşlar bu bir oyun. 7. adımdayız. 7 adım kaldı. Hadi bakalım başlıyoruz. Buna göre strafor köpük tanelerinin şekil 1'de görülen tarafa yığılması için. Şekil 1'de görülen yani bu tarafa doğru yığılması için. Alçak basınç var burada, sıcak. Borunun sağ tarafına yakın, sol tarafına uzak birer mum. Borunun sol tarafına yakın, sağ tarafına uzak birer mum. Borunun sağ tarafına iki mum yerleştirilip sol tarafı boş bırakılmalıdır. Köpük taneleri sıcağı görünce kaçar baba. Yani inşallah öyle olur.
Ulan bu doğruymuş gibi geliyor ya. Borunun sağ tarafına yakın, sol tarafına uzak birer mum yerleştirmelidir. Borunun sol tarafına yakın, sağ tarafına uzak. Yani niye böyle bir şey olsun ki? Yakın uzak. Ha, çünkü burada da birazcık kalıyor. O zaman bence bu ikisi doğru abi. 1 ile 3 doğruymuş ya. Borunun sağ tarafına 2 tane mum yerleştirecekmişiz. Sol tarafı boş bırakacakmışız. O zaman böyle oluyormuş. Borunun sağ tarafına yakın, sol tarafına uzak birer mum yerleştirilmelidir. Okey, öğrendik. Evet ama böyle bir şey ben görmemiştim ya. İlk defa buradan öğreniyorum abi, normal değil mi? Fen bilimleri dersinde rüzgar oluşumunu deneyle anlatmak isteyen Aylin öğretmen şekildeki gibi masanın sağ tarafına 3 adet, sol tarafına da 1 adet mum yerleştirip mumların ortasına bir tütsü yakmıştır. Tamam. Buna göre mumların bulunduğu yerlerdeki basınç alanlarını ve tütsünün dumanın yönünü belirleyiniz. Burası sıcak alçak basınç, burası soğuk yüksek basınç. Alçak basınçtan yüksek basınca doğru hareket eder. Hadi bakalım. Yine yanlış yaptık. Yüksekten alçağa doğru hareket ediyordu. Ha evet. Öğreneceğiz, öğreneceğiz, öğreneceğiz. Ayşe, tütsünün dumanı B bölgesine doğru yönelir. Görseldeki duruma göre hangi öğrencilerin yorumu doğrudur? A bölgesine özdeş iki mum daha eklenirse tütsünün dumanı yukarı doğru ilerler. Bak bu çok mantıklı gibi geldi bana. Evet, Kübra mumların çok olduğu taraf yüksek basınç alanıdır. Hayır Kübra. A bölgesindeki mumların çevresinde alçak basınç oluşur. Hayır Okan. Tütsünün dumanı B bölgesine doğru yönelir. Doğru. Aferin Ayşe. Oha, ilk defa doğru yaptım. Öğrendim çünkü. Oğlum bunları iyi dinleyeceğiz demek ki ya. Üzüldüm ama biliyor musun yanlış yaptım diye. Hadi bakalım.
Yeryüzündeki su kaynakları güneşten aldığı ısı enerjisi sayesinde buharlaşarak gaz haline geçer. Atmosferdeki nemi oluşturan su buharı yoğuşarak yağmur, kar, dolu, çiğ, kırağı, sis olarak yeryüzüne döner ve yağışları oluşturur. Sis, havadaki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşması sonucu oluşan minik su damlacıklarıdır.
Hadi bakalım nerede yanlış yapacağız. Verilen hava olaylarının gökyüzüne ve yeryüzüne yakın yerlerde oluşmasına göre gruplandırınız. Vallahi ağlayacağım ya. Ben az önce bunu dinlemedim mi ya? Vallahi ağlayacağım ya. Çiğdir bu ya. Dolu. Yağmur. Allah kahretmesin artık. Allah kahretmesin. Anlamamışım konuyu. Siz.
Çiğ. Kırağı mıydı bu ya? Kırağı bu herhalde. Bu da çiğ herhalde. Oh be, şükürler olsun be. Buz kristalleri kırağı. Herhalde oradan yanlış yaptık. Bakalım ne kadar reziliz. 194. sıradan abi 15 puan bıraktık burada ya. 195. sıradan geldiğimiz yere bak. 184. Olacak iş değil. Kötü gidiyoruz abi. Kötü gidiyoruz abi. Allah kötü gidiyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Moralim bozuldu. Bir sonraki videoda görüşürüz.